Buna bakalım millet ne diyor.
Efendim, Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
Allah'ın tek olduğuyla alakalı bir şey olabilir.
Allah'ın adı demek değil mi? Allah'ın adıyla başlamak değil mi bir işe?
Hayır salak. <laughs> Alakası yok. Bismillahirrahmanirrahim. Tek olan Allah demek bence.
Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
Bismillahirrahmanirrahim.
Emir Atar hoş geldin.
Yani ne bileyim abi, Bismillah. <laughs> Normal Bismillah'tır yani. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Normal
Efendim, Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
Öylesine denmiş.
Duadır. Duadır.
Nasıl bir dua?
Müslümanlığın duasıdır.
Anlamını biliyor musun?
Korunma amaçlıdır.
Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
Konuşuyor ki yani, sanki.
Yani şeytanlara çağırmamak. Bismillah demek yani. Allah'ın adını almak.
Anlamı nedir efendim?
Allah'ın adını almak işte.
Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
I am not Muslim.
The question is, what does it mean Bismillahirrahmanirrahim?
No idea. <laughs> I have no clue.
Muslim, it's a Muslim word.
Okay. Welcome.
When you are starting something, for example, eating or coming in somewhere, you can say Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demek. Bu ilkokul bilgisidir mesela.
This place. <laughs> Really?
No.
Oh.
Actually, where are you from?
Norway.
Hatta az önce bir tane Türk Yazmıştı.
Ben bilmiyorum.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
Bismillahirrahmanirrahim demek abi.
Anlamı nedir?
Besmele abi.
Esirgeyen ve bağışlayan.
Besmele çekiyorsun.
Yani Türkçesi derken.
Yani ben tam olarak bilmiyorum da arkadaşıma sorabiliriz.
Bir dakika, sesim gelmiyorsa biraz arttırayım.
Yani
Nerede?
Allah'ın adıyla.
Kaçırdım. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla demekmiş.
Allah adıyla. Abi ben söyleyeyim mi?
Bu kadarını bilmiyordum mesela.
Kur'an'da surelerin başında söylenen bir şey.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Ne zaman kullanılır?
Surelere başlamadan önce.
Yemek yemeden önce, bir işe başlamadan önce, bir hayırlı olmasını istiyorsak eğer Bismillahirrahmanirrahim diye başlarız.
Ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Allah'ın adıyla başlıyorum tarzı bir şey sanırım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismi.
Nasıl Allah'ın ismi?
Bildiğin Allah'ın ismi. Duaların başına geçiyor.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Allah'ın ismiymiş. Allah'ın ismiymiş.
Mesleğiniz?
Okuyorum.
Hafız abi.
Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
Abi imana başlamak abi.
Yani herkes neredeyse aynı cevapları veriyor.
Yaradan Allah'ın adıyla demek.
Aynen abi. Aklıma gelmedi.
Allah'ın adıyla abi.
Benim dediğim doğru abi, hafızım ben, yanlış bilemem.
Daha söyle.
İmanın adıyla abi. İmanın başlaması.
Şey diyebilirim. Surelerden önce söylenmiyor muydu abi?
Bir anlamı var onun.
Anlamı bilmiyorum vallahi abi.
Rahman ve Rahim Allah'ın adı olan Allah'ın adıyla. Hafızım abiciğim ben biliyorum.
Alkışlayın lan.